Toplum umumen toplum umumen bu yalana alıştığından dolayı bir manada bu asırda o e, ruhsat-ı şer'iye yoktur diye ifade ediyor. Velev maslahatı olsa bile. Her sözün doğru olsun, her hükmün hak olmalı. Lakin hakkın olamaz her doğruyu söz etmek. Bunu yine Risalelerde öyle ifade ediyor. Her dediğin doğru olmalı ama her doğruyu her yerde söylemek doğru değildir diye tabir ediyor. Bunu iyi bilmeli. Huzma, sefa, dama, keder kendine düstur etmeli. Ha, dolayısıyla mesela demek ki bir toplumda e, demek ki güzellik de var, yalan da var, doğruluk da var, hayır da var, şer de var. Bizde bir düstur olması lazım. Yani huzma, sefa, dama, keder değil mi? Yani iyiliği, güzelliği al, çirkinliklerle meşgul olma. Yani e, sıdkı, doğru, doğruyu, hakkı, hakikati al. O çirkinliklerle, o yalanla değil mi mesela? Demek ki yalan gibidir, şey e, zulmet gibidir. Sıdk, doğruluk ise bir nur gibi. Dolayısıyla nurun olduğu yerde zulmetin yeri zaten olmuyor. Dolayısıyla biz devamlı kendi alemimizde olumsuzlukların bol bulunduğu bir zamanda hayatımızın demek ki zevki, lezzeti e şu iki tabiri, şu iki paragrafı alemimizde tam düstur etsek demek ki